Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün bir korku oyunu oynuyoruz. Layers of Fear oynuyoruz gençler. Steam'de bir dolaşıyordum. Şöyle bir korku oyunu çekesim geldi. İlk kez benim korku oyunu çekesim geldi. Steam'de araştırıyordum ve yüzde doksan beş oyuyla Layers of Fear diye bir oyun buldum. yüzde doksan beş olması lazım. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ve şu müziğe bakar mısınız abi? Dinleyin be. Azıcık dinleyin abi. Ya şöyle dinlerken hani hem bir içinize huzur doluyor. Hem bir korku oyunu oynadığınız için böyle biraz garipleşiyorsunuz. Böyle garip garip duygulara bürünüyorsunuz. Bir taraftan rahatlıyorsunuz. Bir taraftan korkuyorsunuz. Müzik yükselmeye başlıyor. Yüksel lan. Heh. Oğlum bu müzik çok hoşuma gitti gençler. Yemin ediyorum. Açtım oyunu, yarım saattir aşağıdan dinliyorum. Acayip hoşuma gitti. Şu müziği bulun. Bana aşağıdan yazın ne olursunuz. Ben bunu var ya bütün gün dinlerim. Baksana abi şuna ya. Neyse gençler, şimdi müziği boş verin. Büyük ihtimal oyunda altımıza... Bu down, evet, downloading kısmı. Direkt oyuna başladı. Ben hemen başlamasını beklemiyordum. Ne bileyim biraz... Ne bileyim bir iki şey sorar falan sanıyordum. Direkt başladı yeni oyun dediğimizde. İnşallah sıçmaz ağzımıza. İnşallah. Gençler şimdiden küfür edebilirim. Haberiniz olsun. Gerçekten haberiniz olsun. O yüzden laf etmeyin yani bana.
I know how you must feel. Lost. Alone. Hopeless.
Kesinlikle.
You probably deserve it.
Allah Allah.
But even for you, there is still a way.
Olur.
A way to bring it all back.
Bir de Razer taktım geri zekalı gibi.
The one precious thing you ever truly desired.
Oğlum benim tek arzu ettiğim şey ne ki?
Finish it.
Finish it mi? Every portrait that is painted with feeling is a portrait of artists. Not of the Cedar, Oscar Wilde, The Picture of Dorian Gray. Böyle seksi seksi okudum ama hiçbir bok anlamadım. Yalnız grafiklere şu an bayıldım ama her ne kadar bir korku oyunda grafik fazla olursa o kadar altınıza sıçıyorsunuz. Bu ne? Bir dakika, biraz ses açmak istiyorum. Sesi fullledim. Razer'da ses fulllemek ne? Ya bunların içinde bir şey, bu var mı bir şey? Dışarıda yağmur yağıyor bu arada.
Abi. Şu oyunun ortamı. Şu anki şu müzik var ya. Gerçekten diyorum oyuna aşık oldum. Hani ben hiçbir korku oyununu sevmem. Şu an ben bu oyunu sevdim abi. Gerçekten sevdim. Ne diyor? Exhibition probably looking bilmem ne. Ya bir şeyler diyor işte. Anlayın. Aa bir dakika, bir şey yazıyor, dur. Ne yaptım ben daha demin? Heh. Galeri açılışı bazıları bazıları onu yeni Caravaggio diyor. Okuyamadım. Diğerleri onu Van Eyck. Ya bir an normal okuyacağım. Bilmem neye kıyaslıyor. En büyülenen eleştirmenimiz ise isminin verilmesini rica ettim. Verilmemesini. Yüce Leonardo'nun ruhu bu diyecek kadar ileriye gitti. Ne yöne çekerseniz çekin sergi muazzam bir başarıydı. Bilmem nenin tarzı Rönesans döneminin etkilerini görüldüğü eşsiz uyumu ve ilerici tekniği sayesinde oldukça övgü topladı. Sanatçının kendisi de sergiye siyah elbisesi içinde nefesleri kesen güzeller güzeli nişanlısıyla beraber katıldı. Sadece bize özel olarak verdiği demeçte çiftin elbette ki bilmem ne bilmem ne. Umurumda değil. Çok ilginç bir oyun. Bu ne? Oo, viski alırım bir dal. Alabiliyor muyuz hocam? Alamıyoruz. Eşyaları nasıl alıyoruz abi? Bu ne lan? Aa bak kan var burasında. Olmadı bu. Bu olmadı. Bir şey yok abi buralarda. Eğilebiliyor muyuz? C, C T R L. Ha. Şurası. Açıyorum gençler belki bir şey çıkar diye ama. Yok mu? Yok. Yok abi buralarda hiçbir şey yok. Bu ne? Bunları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Bu ne abi burada? Bu ne abi? Ne diyor? İsmi okuyamıyorum. Neyse bir şey bir şey diyor gençler. Almak falan yok herhalde. Yok bayağı şey bastım ama yok abi. Buralarda falan daha bir şey yok herhalde. Buraya biz bir... Tamam şarapmış. Tamam sorun yok. Şarabın üstüne bastığımızda bile vıcık vıcık ses geliyor. Ben bu oyunu çok sevdim. Bilmiyorum acayip hoşuma gitti. Neden bilmiyorum. Bu ne abi? Aç abi yavaş yavaş. Öf öf öf. Efektlere bak. Of. Bu ne? Paint Rose Door. Ha, dur. Boya gül kurusu, yakın yanık kahverengi, koyu kahverengi falan filan. Ya tarif vermiş işte gençler. Kale bıçakmış. Kalem sandım lan. Aç abi aç aç aç. Aç. Burada ne var? Tamam bir bok yok. Buralarda hiçbir şey yok. Tamam. Pekala. Buraları açmaya gerek yok ya. Yok yok hiçbir yerden bir şey çıktı yok. Hani bunda alt destek gibi pil toplamamız gerekmiyor. İyi o yüzden. Bu ne? Tamam tamam bir şey yokmuş burada. Tamam. Kiler gibi bir yer işte. Kiler gibi bir yer değil. Kiler işte anasını satayım. Şuraya geri girelim. Of.
O ses ne? Bu ses ne? Tövbe bismillah, su açık kalmış. Kapat. Kapat kapat. Kapatır mısın? Oğlum bak psikolojim bozuluyor. Kapat şunu. Heh, buymuş ya. Git. Oğlum ben sevmem böyle ortamları ha bak. Oyuna güzel müzel dedik ama cıvkın çıkarmayın lan. Ne bu? Şunun boyunun bile içine etmeyi nasıl başardılar ya? Bu ne oğlum? Aşıl protez bilmem ne dizmiş. Diz protezi. Ne oğlum ne yapıyoruz biz anlamadım bak. Aç abi şunu. Ha şöyle ya. Ha şöyle ya. Şurada ne var? Oo. Efendim içerideki dağınıklığı tahmin bile edemiyorum ancak benden istediğiniz gibi atölyenize dokunmadım. Ayrıca eğer o oda sizin için bu denli önemliyse anahtarları nereye koyduğunuzu dikkat etmelisiniz. Çalışma odanıza geri koydum. İyi günler. Peki. Aç abi kapı. Kitle. Burayı aç. Açma, aç, açma. Sakın aç. Aç. Orayı aç. Bu gençler ben yukarı çıkacağım. Şurada bir şey var mı? Burada bir şey yok değil mi? Yok. <laughs> Bundan korktum. Tamam, burada bir şey yok. Bu böyle açık kalsın. Ben açık bırakmayı daha çok seviyorum. Şurada bir şey... Oğlum ya bak ben her şeyden korkuyorum ya. Yalnız grafikler falan efsane ya. Neyse gençler yukarı çıkalım. Oyunu çok övdük anasını satayım. Çıkalım abi. Bu nasıl bir yer abi? O nasıl yer? Yalnız ev bayağı güzel ha. Piyano falan var. Bu ne abi? Ha, notalar. Tuşlara basabiliyor muyuz? Ananı! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya oğlum. Ya orada bir şey var, ben gitmek istemiyorum. Bak tek beyaz kapı orası. Aç şurayı. Bu ne? Çalışma odam mı? Yo, alttaki benim çalışma odamdı. Hacı müzik gitti. Oh, geri geldi. Korkutmayın abi beni ya. Aç şurayı. Ne bu? Ha yok hiç. Evet, aklını peyniri ekmekle mi yedin? Ben öyle yedim evet. Abi bir dakika, bu ne? Özür dilerim, gönlünü alacağım bu akşam her şey sırf ve senin için. Senin ve benim için olacak özel bir şey yapalım, söz vermiştin. İnşallah. Bu ne abi?
Pekala. Pekala. Ben o hikayenin pek öyle bittiğini hatırlamıyorum ama. Yalnız alttaki kapının galiba anahtarını bulduk. Ben direkt buralara bulaşmadan ben oraya gitmek istiyorum. Ben direkt oraya gitmek istiyorum. Sizin tipinize sokayım. Bu ne dayı? Bu ne bu? Allah belanızı versin sizin. Gençler bende bu bence bu oyunu bitirecek göt olduğunu pek sanmıyorum. Haberiniz olsun. Gerçekten diyorum. Kapı kapandı kendi kendine. Merhaba. Ay, aynada gözük... O ne dışarıdan neyin şeyi o? Bu ne? Başarımdaki gibi harbi siz bunu niye örttünüz? Var mı açık olan? Yalnız müzik gitti. O ne? Dur dur dur. Bu ne hocam? Ha, bor fırçalar. Ya oyun çok iyi. Dur. Şu ne? Yıtık. Yıtık. Lost yıtık mı demek lan? Hak ediyorsun. Lost, you deserve it. Hak ediyorsun. Finish it. Bitir. Neyi bitireyim abi? Ha, her resim bitireyim. Nasıl bitireyim? Geri zekalı. Neyle bitireyim? Bitirecek bir şey ver bitireyim. Ben ressam gibi adamımdır. İkimizin böyle not notlar alacı, aracılığıyla konuşma olayından daraldım artık. Aynı evde yaşıyoruz yahu. İşim bitince gel benimle konuş yatmadan önce. Evet, aynı evde yaşayan iki gerizek... O ne? Get it right this time. Bu sefer bunu doğru yap gibi bir şey diyor. Bir dakika. Aç abi. Bir şey yok. Sizde ne var? Güzel. Biz bayağı şarapçıyız ya. Biz bayağı bildiğin şarapçıyız. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben şimdi geri gitmek istemiyorum. Ne bok yiyeceğiz? Ben geri gidemem. Ben de... Ne? Ne? Burada kapı mı var? Ne oluyor lan? Aç şunu, geri aç. Kilitli. E, ananın ama. Ananın ama. Merhaba. Mer merhaba. Merhaba. Kapa. Kapat. Kapat. Merhaba. Tövbe bismillah. O ne lan? Allah belanızı vermesin. Bu ne? Just out of the reach. Ne just out? Oh! Sakinim. Çok sakinim. Böyle bir ortamda çok sakinim. Aşırı sakinim. Gerçekten çok sakinim. Fazlasıyla sakinim. Neden sakin olmayayım? Sakin olmamam için bir neden yok ki. Açar mısın ışığı gerizekalı? Ne bok yiyeceğiz biz burada?
Titriyorum, hala titriyorum. En küçük şeyden titriyorum. Aç şu kapıyı. Ya o ne? Ya tövbe bismillah. Ya hacı. Ayıp ediyorsunuz. Bir şey yap. Aç şuradan girmek istemiyorum. Lütfen. Ne olursun bir şey çıkma. Oğlum bak. Bak kalbim çok kötü atıyor şu an. Bak kötü kötü sesler geliyor. Bu ne? Tipine sokayım. Etraf ses sessizleşti. Bu kim? Allah belanı vermesin. Yemin ediyorum sakalımın kesilmiş haline benziyorsun. Allah salağı. Tabi biraz da zayıflamış halim. E hacı ne yapacağız? Bunlar ne? Yansımalara falan baksana ne kadar iyi yapmışlar ya. E hocam ne yapacağız biz burada? Bir şey mi bulmamız lazım? Herhalde bir şey bulacağız. Yoksa geri mi çıkacağız yine? Geri çıkınca başka bir yere mi atacak bizi? Kitli. Bir şey yapmamız lazım burada. Hiçbir şey yok ki anasını satayım. Ne yapayım abi söyle. Söyle yapacağım. Vallahi yapacağım ya. Şuradan kurtulmak için. Oh. Ne oluyor lan? O neydi? Sen burada var mıydın başından beri? sıfır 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 ya da bir iki üç. Tahmin edebiliyorum. Lütfen. Hadi hadi. Tutar tutar tutar. Tutmadı. Garip garip fısıldamalar geliyor değil mi? İkisi de değilmiş. Dışarıdan garip garip fısıldamalar geliyor. Hiç hoşuma gitmedi şu an. Dışarı çıkabiliyor muyuz peki? Hayır. Biz burada ne bok yiyeceğiz? Aa, sekiz beş dört. Tamam. Tamam. sekiz beş dört. Ne diyor? The past holds back, look closer. Diyor ki gençler, geçmişin arkanda daha yakın bak. O garip bir şey bir şeyler diyor ama dur bak.
Thought alone that the most beautiful piece of art doesn't have my name on it is killing me.
Peki.
So, will you marry me?
Will you marry me? Yalnız var ya, bayağı güzelmiş lan yüzük. Ben bile, şu an ben bile evlenirim yani. Ben ben never forget, asla unutma. Yalnız şu an gerçekten ben bile evlenirim o adamla. Öyle bir yüzük alsın bana, ben de evlenirim.
Kendi kendine giden sağ. Çok iyi seviyorum lan ben bunları, üstüne oturup böyle. Neyse. Neyse. Ortamı yumuşatmaya çalıştım. Kendi kendimi yumuşatamıyorum şu an. Bu ne? Benim atölyemi karıştırıyordun yine, son kez söylüyorum. Senin odaya girme iznin yok. Kapı açık kalmış olsa bile yasaklıyorum. Bu senin son uyarın. Bir dahaki sefere yeni iş ararsın. Ya demek ki evde bir tane şeyimiz var gençler. Bu ev bizim. Biz zengin bir adamız. Bayağı zengin bir adamız. Yüz yüze yüzeye bakılırsa. Bu arada geri çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Ve bir tane herhalde hizmetçimiz var. Ve kadın hizmetçi olabilir. Belki ona evlenme teklif etmiş olabiliriz. Merhaba geyik kardeşim. Merhaba, nasılsın? Nasılsın kardeşim benim? İyi misin kardeşim? Pek iyi gözükmüyorsun. Kafan kesilmiş olsun. Biz burada ne bok yiyeceğiz hocam? Bence bunun arkasında bir yer var. Bu ne? Oo tamam, burada dünyayı ele geçirme planları yapıyoruz. Hocacım burada ne yapacağız? Hiç bok yok mu burada? Şöyle arkamızdan biri çıksa yemin ediyorum. <gasps> Aç ışığı aç. İnşallah ölürsün. İnşallah ölürsün. Ananı avradını. Şaka yaptım, inşallah ölmezsin. Şaka yaptım. Ölü fareler var. Bu ne? Ne olur bir şey olma, ne olur bir şey olma. Oğlum bak bir şey oluyor. Ha, bu açılıyormuş. O ne lan? Ya tövbe. Ya bu kim ya? Oğlum sen kimsin? Harbi arkasında bir yer varmış. Şaka maka varmış. Ben burada düşmüştüm. Ya sen kimsin? Defol git ya. Bu ne ya? Ya tövbe. Aç şu kapıyı aç. Aç Allah'ın belası aç. Bu ne ya? Tiplere bak, Allah'ın tipsiz gerizeki. Yemin ediyorum. Bunlar babadan olan nesil bu an... Ne? Ya, oğlum bak bir şey... Bak bir şey oluyor. Ah! Lan! Paint deep lies. Ya aç. Kapıyı aç. Aç. Saat kaç? Ah! Neredeyse on beş yirmi dakika olmuş. Arasında bir şey. Sen kimsin? Tipsiz pezevenk. Sen kendini niye yaktın? Ben de yakayım mı şimdi? Oğlum. Psikolojimi bozma. Ah! Yukarıda babaannemle dedem var. Sesimi duyup bana bir şey oldu sanıp odama gelirlerse ben bu oyunu report ederim. Ben bu oyunu her şeyi yaparım. Ben bu oyunu anasını avrat...
Allah belanızı versin. Ben bu oyunu hangi kafayla aldıysam. Bu ne? Bu nasıl resim ya? Bunun altında bir açabiliyor muyuz bunu? Bu ne ya bu? Geri mi çıkacağız? Ne yapacağız? Zaten oyun ne yapıyor biliyor musun? Alıyor seni, korkutuyor. Yallah ondan sonra git bir sonraki odaya git. Bu nedir ya? Aç ulan kapıyı. Va aha öyle ana işte. Ha korkuttu burada. O işi bitti. Yeni oda. Ha şimdi burada korkut. Hadi bekliyorum. Bekliyorum. Abi o oraya var ya, oraya o şurada kapı var büyük ihtimal. Girmem. Girmem. Girmeyeceğim. Oraya girmeyeceğim. Kim bana mesaj atıyorsa atmasın. Çok asabiyim şu an. Ya ağlama ne olur ağlama. Benim de ağlayasım geliyor. Ya ben de ağlayacağım ya. Yemin ederim ben de ağlıyorum. Oğlum ağlama ne olur ağlama. Kapı kilitli. Allah'ım çok teşekkür ederim, kapı kilitli.
Hello. It's about time for us to talk, don't you think?
Hayır. E, haksızsın.
I mean, I've seen you in my house so many times, and yet I could never find the courage to face you directly.
E, bulma zaten lütfen.
Not until now.
Hayır gelme. Kız benimle tanışacakmış. Kapıyı mı açacağız şimdi? Kilitli. Ya Rabbim şükürler olsun kilitli. Gençler soldaki mi sağdaki mi? Soldakine gidiyorum ben. Ne olursun güzel bir şey çık. Oh. Hayır. Karanlıklaştı biraz. Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Ne olursun. Bak ben dayanamam. Bak ben ölürüm. Tövbe. Bu ne? First step is the hardest. İlk adım en zorudur. Hacı bu ne? Aynı yere geldik biz. Tamam, burası gayet güzel bir yere benziyor. Kapı kilitli. Bizi bence burada böyle bırakmalısınız. Bizi böyle bırakın burada. Biz burada kendi kendime yemin ediyorum ben burada bütün gün yaşarım. Bak. Bak şunun içine sıçarım. Tamam mı? Şuraya işerim, kapatırım. Ya da beni buradan alabilirsiniz. Beni buradan alabilirsiniz. Beni bur- şaka yaptım ben buraya. O ne?
Ah! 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 Abi. Abi. Işığa git, ışığa. Işığa git ne olursun ışığa. Ne oluyor lan? Oğlum yapmayın, ne olursun yapmayın. Ne olur yapmayın, ne olur.
First, I looked for a canvas. Not just any canvas.
Bu ne ya? Bu ne ya?
I had to find a knife. Not one of those bread ones. It needed to be as sharp as a razor. So I used a razor, in fact, and then carefully flayed the skin. Booze helped keep my hand steady.
Tövbe tövbe. Gençler şu kapıya gideceğiz, belli oluyor. Oranın ışığı açıldı. Gençler ben bu bölümde bunu yapmam. Ben bu bölümde bunu yapmam. Ölüyorum şu an, gerçekten çok kötü, sinirlerim bozuldu. Saat daha dokuz buçuk akşam ama fena tırsıyorum şu an. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bir bakın. Benim böyle bir şey çekmem için like lazım biliyorsunuz. Götüm yemez. Daha fazlası için like atmayı unutmayın, tamam mı gençler? Hadi benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.